iPhone'lar bazı insanları eskisi kadar heyecanlandırmıyor. Yapay zekalı iPhone on altı ailesi tanıtıldı. Ancak bu özelliklerin hemen sunulmayacak olması heyecanı düşürdü. Tasarım açısından devrim yaratan bir değişiklik olması beklenmiyordu, öyle de oldu. Yeni iPhone on altılarda gözle görülür en büyük fark kamera denetim düğmesi. Ayrıca bazı modellerdeki kamera tasarımı da değişti. Modeller yine her zamanki gibi daha iyi bir batarya ömrü sunuyor. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik ödeme yapıp iPhone on altı Pro Max alanlarsa önceki nesle göre daha büyük bir ekrana ve sinematik yavaş video çekimi moduna sahip olabiliyor. Kimilerine göre yeni iPhone modelleri eskisi kadar yenilik barındırmıyor. Biraz geçmişe gidelim. Apple iki bin ondaki iPhone dört lansmanında ön kamerasını da tanıttı. Bu sayede FaceTime aramaları kullanıcıların hayatına girdi. iki bin on üçteki lansmanda iPhone beş S Touch I D parmak izi sensörüyle birlikte tanıtıldı. iPhone altı ile birlikte Apple ilk kez iki farklı boyutta model geçti. dört virgül yedi inçlik iPhone altıya iki bin on dört yılında beş virgül beş inçlik iPhone altı Plus eşlik etti. Bu model iPhone'ların daha büyük ekranlara sahip olmasının yolunu açtı. iPhone X ile ana ekran tuşuna veda edildi. Ayrıca Face I D ve kablosuz şarj desteği gibi yeniliklerle geldi. X'in ekranındaki çentik uzun bir süre kaldı. iki bin yirmi iki yılında iPhone on dört Pro'nun tanıtılmasıyla da çentik yerini dinamik adaya bıraktı. Ayrıca bu aileyle her zaman açık ekran ve kırk sekiz megapiksel ana kamera kendini gösterdi. Apple iPhone on beş ailesiyle birlikte Lightning kablosuna veda etti. U S B Type-C girişiyle gelen iPhone on beş modelleri ekosistemle daha uyumlu hale geldi. Pek çok kullanıcıya göre uzun zamandır bu tip yenilikler yeni iPhone'larda yok.